Bandırmaspor Cin Çukuru tesisindeyiz. Bordo T V stüdyolarından, burası Cin Çukuru programından herkese sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Burası Cin Çukuru programımıza başlıyoruz. Evet, program arkadaşım Selçuk Kerim Karabay'la birlikteyiz. Gerçekten güzel bir haftayı daha geride bıraktık. Bandırmaspor'umuz Sakaryaspor karşısında çok etkili, güzel bir futbolla üç puanı hanesine yazdırdı ve taraftarlarını mutlu etti. Evet Selçuk, gerçekten e, deplasmanda aldığımız, Giresun karşısında aldığımız galibiyetten sonra Sakarya maçı heyecanla beklediğimiz bir karşılaşmaydı. Takımımız hafta boyunca iyi çalışmıştı ve maça hazırlanmıştı. Senden pozisyonlara geçmeden önce genel olarak böyle birkaç kelimeyle Sakarya maçını değerlendirmeni istiyorum.
Sakarya daha zor geçmesini beklediğim bir karşılaşmaydı. E, gerek takım kalitesi olarak, gerek e, rekabetçi bir takım olması sebebiyle. Şimdi Giresun e, öncesinde ilk hafta oynadığımız Erzurum ve Bolu, ma- Bolu maçları biraz daha hafif diyebileceğimiz takımlardı ama geçişleri hiç öyle geçmemişti. Yani oyun gidişatı hiç öyle geçmemişti.
Evet.
Sakarya maçı bu manada özellikle ikinci yarısı itibariyle e, daha kolay geçti ve iyi bir oyun izletti takımımız. E, bu anlamda ben e, mutlu bir şekilde stat'tan hepimizin ayrıldığını söyleyebilirim.
Evet Selçuk. Ee, Ersan hocamız yine artık klasikleşmeye başlayan kadromuzda sahaya çıktı. Kalemizde Gelios, sağ bekte Rahmetullah, sol bekte Mücahit, defansın ortasında Sergen ve Batuhan ikilisi zaten artık e, iyi oturdu o defansı or, e, ortasındaki ikili.
Evet.
Hemen ortada Remi, Saymak, Emirhan tercihi. Sağda Josephson, solda Metehan ve Musa Ciddi on biri. Nasıl bir e, on bir beklentim vardı? Nasıl bir on bir ile karşılaştık?
Kaliteli oyuncularımız da var ve e, maç maç bu değişebilir. E, bu hafta Doğancan'ın yerine merkezde Mustafa Saymak oynadı geçen haftaya göre.
Evet.
E, şimdi baktığımız zaman dediğin gibi savunma hattımızda ön, öncelikle e, bir uyumumuzun olması ve e, net oyuncularımızın belirlenmiş olması bence olumlu bir e, etken.
Evet.
Özellikle Sergen ve Batuhan ikilisinin hiçbir zaman bozulmamış olması.
Evet.
E, sağ bekte zaman zaman Levent oynasa da son haftalarda Rahmetullah'ın yükselen performansı, sol bekte de Mücahit'in düzenli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde forma giymesi. Merkezde Molumba'nın yine e, önceki iki senedeki gibi istikrarlı bir performansı söz konusu. Önündeki, yanındaki iki oyuncu zaman zaman değişebiliyor. Ama kenar oyuncuları Metehan ve e, Josephson zaten maç içerisinde bireysel olarak da değerlendireceğiz oyuncuları. E, Çok kaliteli, çok başarılı performanslar sergilediler. Ön tarafta da Jitte e, şu anda ilk on bir forvetimiz konumunda. Hepsini zaten maç içerisinde şey yapacağız. Ben kadroyu genel anlamda, performans anlamında iyi bulduğumu söyleyebilirim.
Evet. Evet, bu atmosferde maça başladık Selçuk. Hızlı da başladık. Zaten hani üç maçta geride kalan üç maçta iyi öyle bir başlıyorduk. Hızlı ileride presle başladı. Yine o şekilde oyuncularımız başladı ama maalesef e, bu sefer golü gören taraf biz olduk kalemizde. Biraz defansta orada e, dakika on sekizde e, golü buldu Sakarya takımı. E, defansta biraz Remi e, bir üçgen kuruldu. Remi, kalecimiz Gelios ve Sergen üçgeni. Orada son anda bir bireysel hata e, yapıldı ve topu filelerimizde gördük. Orada bir Burak'ın piresi vardı. Sonrasında Nalepe'ye ceza alanında aktarılan top ve Nalepe'nin yerden vuruşu kalecimizin hani altından filelerle buluştu. E, şok gol diyebilir miyiz? Yani beklentimizin ötesinde golle, yediğimiz golle başlamak takımı nasıl etkiledi sence?
Şok gol kesinlikle diyebiliriz. Yani e, stat buz kesti bence bu golden sonra.
Evet.
E, ama taraftarımız hiçbir zaman düşmedi oyundan.
Evet.
Desteklerini e, çabuk reaksiyon gösterdiler. Goldeki e, goldeki e, organizasyona değinirsek, şimdi şöyle bir sıkıntı var. Mesela Süper Lig'de de diğer liglerde de bunu görüyoruz zaman zaman. Bir hani geriden pasla oyun kurulumu diye bir e, gerçek var. Çok da e, severek izliyoruz ama zaman zaman oyuncuların bence inisiyatif alıp uzun vurması gerekiyor. Yani şimdi orada defansta çok sayıda bir paslaşmalar oldu. Orada Remi geri döndü, kalecisi geliyorsa, geliyorsa geliyorsa orada mesela uzun vursa hiç bu pozisyonu yaşamayacağız. Geliyorsa orada sağa dönüyor. E, Sergen taca vursa hiç bunu konuşmayacağız inisiyatif alıp.
Evet.
E, Sergen topa basmaya çalışıyor. Top kaybı yaşanıyor. Sonra da gol geliyor. Yani bazı pozisyonlarda da hani bu e, topla çıkmak yerine e, artık yani riskli poz- pozisyondasın. Güvenilir alana topu taşıman gerekiyor. E, olacak ama bunları yaşayacağız. Yaşayarak yapmamayı bence öğreneceğiz. E, zaman zamanla da mükemmelliğe ulaşacağımıza ben inanıyorum.
Evet, gol yedik ama hani sahada bozulmayan, yine aynı şekilde iyi oynayan bir Bandırmaspor vardı Selçuk.
Kesinlikle.
Ki hemen akabinde yirmi dördüncü dakikada ceza alanı dışında Emran'la bir pozisyona girdik. Sert bir vuruş e, gerçekleştirdi Emran ama asfaltla vurdu. Zaten hani ilk yarı boyunca golün sinyallerini veriyordu takımımız ama golü kırk beş artıda bulduk. O pozisyonda da yine e, ceza alanına yapılan bir ortada e, e, sanırım Remi vurdu kafayı. Rakip oyuncuya çarpan bir top vardı. Orada bir tartışma vardı.
Evet.
Hatta diğer spor programlarında da yorumcular arasında orada bir ikilemde kaldılar. Sanki hani Remi'nin vuruşu e, direkt dışarı çıkmış tarzı ama ben defalarca izledim. Remi kafayı vuruyor. Rakibe çarpan oyun top e, dışarı doğru çıkıyor. Bence orada bir korner var. Hani net bir korner ki.
Ya şimdi şimdi oradaki yorumcuların e, tartışması şuydu genel olarak.
Evet.
Top out mu corner mi? Top diyor Remi'den çıkıyordu.
Evet, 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 evet.
Ama yorumcuların unuttuğu bir şey var. Orada bir kaleci var. Kaleci topa temas ediyor, tutuyor.
Kaleci. Evet.
Şimdi tuttuktan sonra o top dışarı çıkmış olabilir. Bizim açımız orada net değil. Ha şu şöyle bir gerçek var. Top orada E, topun sektiği nokta çizginin üstü. Yani çizgini, çizgiye top değiyor çünkü oradan beyaz bir e, kireç tozu, boya, boya tozu zıplıyor.
Evet, evet, evet.
Ama top çizgiye değdikten sonra, ben bu örnekleri çok gördüm çünkü. Yani çizgiye değdim mi oyun alanına girecek.
Evet.
Mesela e, şu maçlarda çok gördük. İçeriye düşen top dışarıya doğru sekiyor.
Evet, evet.
Çizgiye değen top dışarıya doğru sekebilir ve yani kalecinin tuttuğu pozisyonda dışarıda olabilir. Orada yardımcı hakemin e, kararı.
Evet. Ki e, televizyon ekranlarında ben sonrasında tekrarını izlediğimde de yardımcı hakemin açısı çok net yani.
E, evet.
Çok böyle korner bayrağına yakın bir bölgeden izlemiş pozisyonu. Yani Bandırma'nın rüzgarını bilmeyenler için, bizi e, dışarıdan izleyen seyirciler için de hemen hatırlatalım. Bandırma'nın meşhur rüzgarı. O top hani dışarıdan dediğin gibi kaleci böyle eliyle dışarı çıkarıyor top, topu ondan sonra içeri sokuyor şeklinde ki bence net korner, hani tekrarında böyle e, yavaşlatılmış çekimler var. İzlenirse net korner. Sonrasında da kornerden gelen top da Mücahit'in orada kendini arkada unutturması gerçekten müthiş değil mi?
Evet.
Sol bekimiz goller atıyor. Hani e, orada Mücahit'i de tebrik etmek lazım.
Bek
Tam olması gereken noktada kafa vuruşunu gerçekleştirdi ve beraberliği sağlayarak içeriye girdik. Golle ilgili senin başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Emirhan sağ taraftan iyi ortalar yapabilen, duran topları iyi kullanabilen bir oyuncu.
Evet.
Bek oyuncularının e, duran toplarda e, kendini unutturup gol atabilmesi de çok sık rastladığımız bir şey değil. E, eskiden bunu Gökhan Gönül yapardı Fenerbahçe'de oynarken.
Evet.
Hatırlarsan e, kornerlerde çok ön direk organizasyonlarında şey yapardı.
Evet.
Mücahit de bu tarz organizasyonlarda ortaya çıkabiliyor. E, ben devre arasına golle gitmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet. Moral motivasyon.
Yani gerek Sakarya'nın demoralize olmasından gerek e, kendi moral motivasyonumuzdan bu anlamda bizim için olumluydu.
Evet, bu şekilde ilk yarıyı bir birlik eşitlikle e, soyunma odasına gitti takımımız. Devre arasında e, bir takım değişiklikler tercih etti Ersan Parlatan hocamız. İşte Bobadilla'nın sahaya sürülmesi, aynı şekilde Levent'in tercih edilerek tekrar sahaya sürülmesi ki Levent hani genelde sağ bek olarak oynamaya alıştığı bir oyuncuydu. Bu sene oynadığı maçlarda sağ bek olarak görev yapmıştı ama hocamız bence gerçekten orada iyi bir dokunuşla Levent'i e, iyi bir tercihle orta sahada oynattı ki hafta içi yapılan çalışmalarda zaten bunu denemişti hocamız.
Hı hı.
Gerçekten hani ben hocamızı çok takdir ettim. E, şimdi sağ bek oynatıyorsun üç tane maçta oyuncuyu. Sonrasında hafta içi performansını orta sahada iyi görüyorsun ve orta sahada görev veriyorsun ki koca bir kırk beş dakikalık süre. Bence Levent ikinci yarıda çok mükemmeldi orta sahada. Özellikle topu hani ikinci alandan üçüncü alana dediğimiz forvet hattına taşıması, sağa sola doğru Josephson'u pozisyonlara sokması, Metehan'ı pozisyonlara sokması. İkinci yarıda böyle bir oyuncu değişiklikleri tercihi vardı hocamızın. Sen bir iki kelimeyle hemen bu oyuncu değişiklikleri nasıl gördüğünü söylersen.
Şimdi e, dört dört iki formasyonuna net bir şekilde döndük.
Evet.
E, Levent e, sekiz numarada geçen sene e, Sami Hoca'nın gelmesinden sonraki e, formasyon Formasyonda sekiz numara olarak çok ciddi bir performans sağlamıştı. Özellikle ligin sonlarına doğru beş asisti vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, beş.
E, çok çok iyi performans sergilemişti. Bu maçta da bunu devam ettirdi. Orta sahadaki önde baskıları çok başarılıydı ikinci yarıda. E, çok çok etkili oldu. Yani e, bize çok e, artı artı kazanç sağladı orada.
Evet.
Remi'yi çok rahatlattığını söyleyebilirim. Bence önümüzdeki haftalarda sekiz numara performansını da sık bir şekilde göreceğiz. Çünkü Rahmetullah'ın da sağ bekte yükselen bir performansı var.
Evet.
Artık e, ben Rahmetullah'ın kolay kolay sağ bekte formayı vereceğini düşünmüyorum. Arkasına genç bir Yusuf geldi.
Yusuf, evet.
O da yeni yeni ısınıyor. Bu milli arada e, antrenmanlarda takımına alışacaktır.
Evet. Evet.
Fiziksel olarak daha iyi bir seviyeye gelecektir. E, belki formayı kapabilecektir Rahmi'den. Ama Rahmi'nin ben performansını çok yüksek buldum. Levent de aynı şekilde sekizde çok ciddi bir zenginlik yarattı. E, burada çok forma aslanın ağzında olacak. Onu söyleyebilirim.
Evet.
Bobadilla da sakatlık yüzünden erken çıkmak zorunda kaldı ama ön tarafta Cidde'ye çok yardımcı olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
E, çok destek desteklerde bulundu. Daha çok geriye dönük bir santrafor e, pozisyonunda yer almış olsa da e, destek koşularıyla, ceza sahası içindeki varlığıyla Cidde'ye e, çok destek sağladı. Zaten gol esnasında da e, Cidde boşta kaldı orada. Güzel bir koşu yaptı. Zaten şimdi de değineceğiz ona sanırım.
Evet, evet. Bu şekilde ikinci yarı hızlı bir başlangıç yaptık ki müthiş bir Josephson performansı vardı. Özellikle ikinci yarının hani kırk altı ile elli beş arası o on dakikalık e, sürede üç tane net pozisyona giren oyuncumuz Josephson'du. İşte ilk pozisyon dakika kırk yedide hemen daha ikinci yarının başında Josephson'un yine sağdan etkili bir şekilde ceza alanına girdi. Orada Metehan'ı gördü penaltı noktası üzerinde. Hani böyle aldı at dersine bir pas verdi Metehan'a. Metehan'ın kısa mesafeden vuruşu az farklı out'a gitti ama hani golün sinyalleri geliyordu. Hemen arkasından yine Josephson'un sahne aldığı bir pozisyon, ceza alanına çalımlarla girdi. Bu sefer soluna çekti. Sert vuruşunda direkten dönen bir top vardı ki hani adeta bir sonraki pozisyonun gol olacağının habercisiydi bu. Zaten e, üçüncü denememizde golü bulduk. Yine pozisyonun içindeki oyuncumuz e, Josephson'du. Josephson'un vuruşunda e, kenardan sağdan iyi yaptığı ortada Musa Jitte, hani e, golcü olarak, santrafor olarak düşünülen aldığımız Musa Jitte de şanssızlığını kırdı.
Evet.
İlk golünü attı. Hani e, bu üç pozisyonu arka arkaya hızlı bir şekilde değerlendirmeni istersem nasıl düşünürsün? Ne dersin?
Josef sağ tarafı çok yıprattı. Rakibin sol bekini çok yıprattı.
Evet.
Ee, sürekli dikine e, dikine hareketlenmesi, topsuz koşuları, toplu koşularıyla e, sol rakip sol beke e, çok çok zor bir maç yaşattı.
Evet. Bülent Cevahir bayağı zorlandı.
Evet, Bülent, Bülent Cevahir bayağı zorlandı. E, keza rakip e, beklerin bence e, oyuna çok aktif olamadığını düşünüyorum şeyde, Sakarya maçında.
Evet.
Bunda bu kanat performanslarının çok önemi var. Metehan da diğer kanatta aynı şekilde her ne kadar e, Josephson kadar etkili gözükmemiş olsa da çok etkili işler yaptı Levent'te. Çok rahatlattılar birbirlerini. Zaten öndeki üç oyuncumuz çok iyi performans sergiledi.
E, Jitte'nin gol esnasındaki Jitte'yi mesela ilk iki hafta biraz e, hani hareketsiz görmüştük. Neden? İleriye çok top taşıyamadığımız için, işte çok varlık gösteremediğimiz için. Yani bir de Jitte çok alan da bulamadı. Şimdi alan bulduğu maçlarda, Sakarya ve Giresun maçlarında dikine koşularını gösterdiğinde ne kadar etkili olduğunu, top saklamasıyla, e, boş koşularıyla, ceza sahası içindeki varlığıyla ne kadar etkili olabileceğini bence herkese göstermiş oldu. Jitte adına çok güzel bir moral olacaktır bu. Gollerine de devam edeceğine inanıyorum ve güveniyorum da aynı zamanda. E, golde şu çok güzel bir şey. Bir golcünün olması gereken nokta her zaman o altı pas köşesindeki, kale içindeki bölgedir.
Evet.
Oraya yapmış olduğun koşularda, kenarda da, da iyi bir şekilde orta gelirse yerden veya havadan iyi bir bitiricilikte gol atma olasılığının yüzde doksanın üstündedir. Yani şimdi Jitte'nin o bölgeye koşu yapıp gol atması bence bir golcü koşusu.
Evet.
Bu manada bu koşuları daha fazla yapması ve kanatlardan e, ya da merkezden o topların getirilmesi gerekiyor Jitte'ye. Bu şekilde bence çok gol atacak, at, açacağızdır. Zaten atmış olduğumuz gol çok klasik bir gol. Çünkü asist bölgesine giriyoruz. Josephson'un orada etkinliği, orta, kafa ve gol. Çok güzel hazırlanış. Olması gereken bir hareket. E, Metehan, e, Josephson'un asistini harca, harcamış olsa da e, çok iyi performans sergiledi.
Evet. Evet, gerçekten iki birden sonra zaten takımımız yine dalga dalga gelmeye devam etti. Yani seri ataklar ki atakların birçoğunda yine Levent orta sahada sekiz numara pozisyondaki performansıyla takımımızı hani gol pozisyonlarına soktu. Genelde sağ taraf tercih edildi. Josephson'la pozisyonlar bulundu ama Josephson da hani çoğu pozisyonda iyi asistlerle arkadaşlarını gol pozisyonlarına soktu. Hani Levent'in yine bir pozisyonu var ki hani dört maçta da Levent'in gol pozisyonuna girdiğini hatırlatalım seyircilerimize. Yine etkili bir vuruş çekti. Kalecinin elinden e, sekerek dışarıya gitti. Sonrasında yine Doğan Can var.
Hı hı.
O da yine sonradan oyuna girdi.
Evet.
Etkili bir performans gösterdi kaptanımız. E, o da yakın mesafeden bir vuruşu vardı. Sonrasında da uzatma dakikalarına kadar bu şekilde Bandırmaspor'un hakimiyetiyle maç e, devam etti. Uzatma dakikalarında benim aklımda bir pozisyon var. E, hocamız Ersen Parlatan'a gösterilen bir kırmızı kart var. Çok hani bilmiyorum, ben hiç anlayamadım o pozisyonu ki bir anda orada ne olduğunu da anlamadım. Çünkü Mustafa Çeçenoğlu hiçbir faul yapmadı. Tekrarında da seyrettiğim zaman hani Nalepa böyle bir anda omzuna hafif bir dokunuş yapıyor Çeçenoğlu. Hemen topu bırakıyor. Hakem de orada düdüğünü çalıyor ve anında gidip hocamıza bir kırmızı kart gösteriyor. Bilmiyorum orada ki hocamız hani böyle başkanımızın bir yorumu var. Yani çiçek gibi hocaya sahibiz. Gerçekten çiçek gibi çok efendi, beyefendi bir hocamız var.
Evet, kesinlikle.
Orada bir hakaret, küfür çıkacağını ağzına hiç tahmin etmiyorum. Ve çok çabuk kırmızı kart gösterdi. Bilmiyorum o pozisyonu sen nasıl değerlendirirsen, gerek var mıydı burada kırmızı kart çıkaracak kadar?
Alı şimdi ya bazı bazı hocaları görüyoruz.
Mesela hedef hedef, hedef göstermek adına kesinlikle sö- söylemiyorum bunu.
Agresif el kollar oynayan hocalar. Evet, kesinlikle tabii ki. Tabii ki.
Yanlış anlaşılma olmasın.
Hı-hı.
Hatta isim de vermeyeyim bu yüzden. Yanlış anlaşılma olmasın çünkü.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Ee, bazı hocalar kenarda çok hareketli çizgi ihlalleri yapabiliyorlar. Hep dördüncü hakemler burada devreye giriyor.
Evet, evet.
Hocam hani alana dikkat, alana dikkat. Ya çizgi ihlali yapmış olsa bile sahanın içine girmedi gördüğüm kadarıyla hoca.
Girmedi kesinlikle, yok.
Ee, girse çünkü direkt kırmızıyla gönderebilir.
Hayır. Tabii.
Ufak çizgi ihlalinde sarıyla şey yapabilir. Yani şimdi orada küfür var mı? Küfür dediğin gibi Ersan Hoca en efendi hocalardan bir tanesi.
Yani, yani ya o pozisyonun içinde olmadığımız için tabii yüzde yüz etmemiştir, etmiştir değil ama bildiğimiz kadarıyla, tanıdığımız kadarıyla hocamız yani.
En efendi insanlardan biri. Ya kal- kaldı ki yani oradan hani o kadar kalabalık, o kadar tezahüratın arasında küfrü duyması bence çok e, abes bir şeydir.
Evet, evet, evet. Evet.
E, hakaret ben zaten P F D K'ya sevki oldu bugün, dün Ersan Hoca'nın.
Evet, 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 evet.
Hakaret diye bir şey görmedim.
Evet.
E, sanırım e, profesyonelliğe aykırı hareketten dolayı sevki gerçekleşmiş.
Evet, o şekilde sebep o.
E, yani neden attı, ne yaptı, ne etti? Bence hoca da anlamadı zaten. Hoca da anlamadı, anlamamış bir şekilde çıktı.
Şaşırdı zaten, tepki veremeden çıktı yani hocamız.
Yani ne, yani
Evet, biraz hani e, orada hakemin inisiyatifinde olan pozisyonda hocamıza geçmiş olsun diyelim.
ama işte ama ama işte bu inisiyatif hocayı bizde şimdi e, önümü, önümüzdeki hafta e, Göztepe deplasmanına geçecek.
Maalesef tabii Göztepe deplasmanında hocamız başımızda olmayacak.
Göztepe'de başımızda olmayacak yani.
Evet, evet, evet. Bu kadar küçük pozisyonlarda biraz hani hakemlerin daha e, kararlarını dikkatli vermesi gerekir diye düşünelim ve son pozisyonumuz işte e, Sakarya'nın artık son e, canla diyelim e, pozisyon ararken hızlı bir şekilde çıktık yine Metehan'la ki günün en başarılı e, isimlerinden biriydi o. Hani gol atamasa da asistleri, sol kanatı yıpratması ki artık doksan artı sekizde o performansı göstermek gerçekten Metehan'ı da tebrik etmek lazım. E, soldan aldığı taç çizgisi üzerinden paralel bir şekilde rakip oyuncuya çalım atarak e, topu ileriye doğru taşıdı. Orada sağ bekleri topu bir anda önünde buldu. Metehan biraz açmıştı artık son e, gayretle ama orada bir yine pres yapınca hatayla e, sağ bekleri içeri doğru gönderdi topu.
Hı hı. Evet.
Posma yine soldan gelen bir Josephson performansı ve presle topu kazandı. Yakın mesafeden de iyi bir vuruşla takımımızı üç bir yaparak artık bu maçı üç puanla almamızı sağladı diyebilirim.
Hı hı.
Son gol pozisyonu için bir iki kelime alıp sonrasında başka pozisyonlara geçeceğiz.
Şimdi e, şimdi Metehan çok iyi bir performans sergiledi demiştik zaten.
Evet.
Metehan'da şöyle bir özellik var. Yürekten oynuyor. Yani başkanımız Onur Göçmez e, sene başından beri söylediği bir şey vardı.
Evet. Gerçekten, gerçekten yani.
Güçlü takım. Güçlü takım ne demek? Sadece fiziksel anlamda güçlü takım değil.
Evet.
Yeri geldi mi elini taşın altına sokabilen futbolcu demek. Yeri geldi mi doksan artı sekizde bakın mesela bir pozisyon vardı. Geldi rakip beki takip etti orada. Savun, savunmaya dönüşü gerçekleştirdi ve savunmada müdahale yaptı.
Evet.
E, çok başarılı bir müdahaleydi.
Evet.
Yani inisiyatif alıp mücadeleyi asla bırakmayan, mücadeleci takım, güçlü takım, hücumda güçlü, savunmada güçlü takım birlikte mücadele edecek.
Evet. Evet, evet.
Yani Metehan bu karaktere uygun bir oyuncu. Bu yüzden e, Metehan bizim için e, tüm takım arkadaşları gibi çok önemli bir oyuncu olacaktır.
Evet.
E, hücumdaki o isteği, azmi, doksan artı sekizdeki o e, koşuyu devam ettirmesi, topu ayağa açması da biraz yorgunluktan kaynaklıydı. Normalde çünkü normalde çünkü Metehan orada topu atsa bile rakibin yanından geçer, uzar gider.
doksan artı sekiz çünkü dakika, yani kolay değil. Evet.
Burada e, Metehan e, ayağını açtı, vücudunu taşıyamadı ama baskıyı devam ettirdi. Topu kazandı dediğin gibi.
Evet.
E, Josefson'un maçı golle bitirmesi çok sevindim. Çünkü gerçekten çok hak etti bunu.
Evet, evet.
Yani maç genelinde çok istekliydi. Hücumda istekli, savunmada istekli, toplu istekli, topsuz istekli. Hep destek koşuları, arkadaşlarını çok besledi. Asisti de var ya şeye, e, Jitte'ye.
Evet.
Yani e, bunu çok hak etti. O yüzden e, Josefson'un golle bunu süslemesi bence çok özel bir şeydi.
Evet, ben de zaten şimdi hani e, ona değinecektim. Sence maçın adamı kim sorusuna herhalde ikimiz de <laughs> ortak karar Josefson olarak düşünebiliriz. Çünkü hani çok etkili bir performans, doksan dakikaya yayılan bir performans, gol pozisyonlarına sokma, kendi direkt gole gitmesi gerçekten Josefson'u bulup kazandıran e, hani kimler varsa, emeği kimin varsa çok teşekkür etmek lazım.
Evet.
Bize böyle bir futbolcuyu izletmek ki hani bütün spor programlarında da zaten Josefson konuşuluyor. Sen de bana katılır mısın? Hani maçın adamı bence Josefson ama senin de tabii görüşlerini almak isterim.
Yani bir, bir numara bir numaralı oyuncu kesinlikle Josefson. Şöyle bir şey oldu. Beni İstanbul'dan aradılar.
Evet.
Bu Josefson nereden geldi dediler direkt.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Evet.
Surinamlıymış falan filan. Hemen geçmişini araştırmışlar.
Evet, evet.
Bu İstanbul şey bu e, Josefson nereden geldi?
Evet.
Yani çok telefon çaldı. E, çok başarılı bir transfer. Gerçekten emeği geçen herkese teşekkür etmek lazım bunun için. E, bir kareyası yapmak gerekirse mesela ama Jitte ile Metehan'ı da ben buna dahil ederim ve aynı zamanda e, şimdi e, Levent'i buraya dahil etmem çünkü kırk beş dakika sonradan girdiği için evet, etkili performans.
Muhakkak, muhakkak. kırk beş dakikalık etkili bir performans var ama. dört artı bir diyelim o zaman. Karase dört kişi, bir artı artı bir Levent olarak düşünebiliriz.
Ya şimdi hiçbirini aslında ayrı tutmak istemiyorum ama yani Mulumba'yı da dahil ederim.
Muhakkak, tabii ki, tabii ki. Evet, evet. Yani baktığımız zaman genel olarak bütün oyuncularımız verilen görevleri yerine getirdi ki hani kanlarının son damlasına kadar savaştılar.
Evet.
Gerçekten Teksüt Bandırmaspor'umuzu tebrik etmek lazım.
Evet.
Güzel oyun, güzel bir galibiyet. Hani bazen oluyor böyle galip geliyorsun ama oyundan zevk almıyorsun. Şimdi yani herkesle konuşuyoruz. Herkes oyunlanan oyundan da çok memnun. Tekrardan tebrik edelim Bandırmaspor'umuzu.
E, ufak tefek sakatlıklar yaşadık maçta.
Ne yazık.
Hemen onunla ilgili de birkaç kelime alalım. İşte Bobadilla'nın hani beklediğimiz, merak ettiğimiz oyuncu Bobadilla'nın geri dönüşü ama maalesef on beş dakikalık bir performans ve sonradan sakatlanarak oyuna çıkması ki e, hani Bobadilla'nın, bilmiyorum Jitte'nin performansı şu an için çok iyi. Bobadilla'yı tabii ki arayacağız ama e, kulüp resmi sayfamızdan yapılan açıklamada bir haftalık bir süreçte Bobadilla'nın tekrar döneceğini açıklandı. O yüzden hani Göztepe deplasmanına hazır olacak gibi düşünüyorum. Ama bence Batuhan hani sakatlığı ki üç hafta olarak açıklandı. İnşallah hani daha çabuk sürede döner. Çünkü Batuhan gerçekten güçlü bir oyuncu. Kendine iyi bakan bir oyuncu bildiğim kadarıyla.
Kesinlikle.
üç hafta bile sürmeyeceğini düşünüyorum. Ben hani Göztepe deplasmanında <clears throat> yerini alamasa bile sonraki buradaki iç sahada oynayacağımız Gençler Birliği maçında Batuhan'ı aramızda göreceğimize inanıyorum. Batuhan çıktıktan sonra bir Mexer oyuna girdi. Mexer'de hani Batuhan'ı aratmadı diyebiliriz değil mi? Yani oyuna girdikten sonra özellikle hava toplarında müthiş bir sıçrama yeteneği var.
Diyebiliriz, evet.
Zaten hani e, Portekiz Süper Ligi'nde dediğimiz en üst seviyedeki ligden transfer edilmişti Mexer. E, Batuhan'ın bu hani ara vermede diyelim sakatlık sürecinde Mexer'in orada hani Batuhan'ı aratmayacağını düşünüyorum ben de. E, genel olarak Sakarya maçında biraz da taraftarımızdan bahsedelim. Gerçekten müthiş bir oynayan e, oyuncu performansının yanında tribünde müthiş bir taraftar performansı vardı. Yeni Kapalı'nın full dolduğunu gördük. Gerçekten hani Sakarya maçları ki hani yıllardır yasak vardı. Yasak sonrasında ne olacağı merakla beklenen, işte tribünden nasıl bir tepki getir geleceği merakla beklenen bir maçtı. Ben gerçekten bütün taraftarlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Büyük Bandırma Spor taraftarı kendisine yakışanı yaptı. Çok çok az küfür oldu ki hani her maçta bu oluyor. Hani pozisyon icabı taraftar bir anda agresif olabiliyor. İşte zaten sıcak hava, kolay değil yeni kapalıda maç izlemek. Ben genel olarak çok çok hani taraftarımıza memnun kaldım. Ee, hiç küfür olmadı. Karşı rakiple çok fazla uğraşma olmadı ama yine bir F F D K'ya sevk var ki hani çok artık bu klasikleşti yani en ufak şeyde artık P F D K'nın veya temsilcilerin hiç böyle şeyleri yok. Ne diyelim e, hani hoşgörüleri yok. En ufak küfürde hemen yazıyor. İşte dakika altmış beş bilmem ne bir küfür falan. Bu şekilde sevkler oluyor. Üzücü bu. Yani şimdi bir sonraki maçta yine birçok taraftarımız maçı izlemekten mahrum kalacak. Ama yine de ben hani verilen destek, takıma olan destek doksan dakika boyunca ki hani adeta üçüncü golde taraftarın desteğiyle o gol oldu. Ee, hiç bitmek tükenmek bilmeyen enerjisi vardı taraftarımızın. Tekrardan bir teşekkür ediyorum. Senden de birkaç kelime taraftarımızı aldıktan sonra yine Göztepe maçına başlayalım.
Sene başında yapmış olduğumuz kampanyanın, yani kulübün yapmış olduğu kampanyanın bence olumlu sonuçları taraftar sayısındaki artıştan artışa yansımış durumda.
Evet. Evet, evet.
Ee, bu sezon genelinde yayılacak, hatta sezon genelinde bence artarak giden bir taraftar sayımız olacaktır. Tribünlerdeki taraftar sayımız.
E, doksan dakika boyunca sizin de dediğin gibi abi çok iyi bir destek sağladılar. İnşallah e, diğer maçlarda da bu devam edecek. Sene sonunda da mutlu bir şekilde bu ligi tamamlayacağız.
Evet, inşallah. Gerçekten biraz önce sen onu e, hatırlattın bana, ben onu söylemeyi unuttum. E, hani televizyon ekranlarından şimdi özetleri izliyoruz veya tekrarını izliyoruz. Çok güzel görünüyor karşına o kampanyanın etkisiyle herkeste formu var.
Evet.
Hani arada böyle tek tek değişik renkler var ama genelde böyle yüzde doksan beşin üzerinde herkeste üç tane değişik formamız bu sene mavi.
Bordo, beyaz, mavi.
üç tane değişik formamız var. Gerçekten taraftarımızın ilgisi, kampanyanın başkanımıza tekrar teşekkür edelim. Böyle bir güzel kampanyayı düşündü ve e, gerçekleştirdi. E, bu şekilde.
Bu arada bizim tişörtler de bordo kutudan.
Evet, evet, evet. Bordo Kutu'ya da teşekkür edelim.
Aynen.
İkimiz de kulübümüzün orijinal ürünleriyle şu an yayındayız. Bordo Kutu'daki arkadaşlarımıza, bize destek veren arkadaşlarımıza tekrardan teşekkür edelim. Şimdi önümüzde artık on yedi Eylül günü Bandırma'mızın Kurtuluş Günü'nde bir Göztepe deplasmanı var ki zor bir deplasman.
Evet.
Geçen hafta Altay karşısında uzatmada aldığı, attığı golle kazanan bir Göztepe var. Taraftarı daha yoğun ilgisine yol açacak bu gol sonrasında tabii ki Göztepe'nin. Ee, bizler de hazırlıkları şimdiden başladık. Gerçekten hani e, orayı doldurmayı düşünüyoruz. Başkanımızın, yönetim kurulumuzun desteği, yine iş adamısı, iş adamlarımızın, büyüklerimizin desteğiyle çok sayıda otobüs kaldırmayı düşünüyoruz. Taraftarımızın da büyük ihtimalle yoğun ilgisi olacak. Önümüzdeki hafta, bu hafta lig sonu lig e, ara veriliyor milli maç sebebiyle. Göztepe deplasmanı on yedi Eylül'de, Bandırma'mızın Kurtuluş Günü'nde hani organizasyonlarımıza başlayacağız. Önümüzdeki hafta zaten deplasman için isim yazdırmadır, otobüs kaldırmadır, bu tip hazırlıkları yapacağız. Göztepe deplasmanını sen e, nasıl bekliyorsun? Nasıl bir kadroyla çıkarız? Neler bizi orada bekliyor?
Ben Levent'i şimdi önümüzde de iki hafta var. İki haftada nelere gebe bilemiyoruz.
Evet, evet. Tabii, tabii. Hafta sonu bir hazırlık maçı olabilir belki.
Ee, evet. Yani e, iki haftada neler olur bilmiyoruz ama e, şöyle bir şey var. Sakarya maçındaki oyuna istinaden ben Levent'in ilk on birde başlayacağını düşünüyorum. E, Bobadilla iyileşecektir ama e, bir haftada yetişecektir ama sonradan oyuna girebilecek pozisyonda olacaktır.
Evet, evet.
Bence hocamız riske etmeyecektir. Önde de Doğan Can'la başlayabilir benim e, tahminim ama tabii bu hafta içi performanslarına göre, du-, ulaş-, oluşabilecek durumlara göre değişkenlik gösterebilir.
Muhakkak.
E, Göztepe nasıl bir takım diye sorarsan Göztepe e, fiziksel olarak çok güçlü bir takım. Diouf çok etkili bir oyuncu. E, duran topları çok aktif bir şekilde kullanıyorlar ve e, kenar bekleri çok iyi bir şekilde oyuna sokuyorlar. Özellikle kenar beklerin içeriye aktardığı toplarla goller arayan ve duran toplardan goller arayan bir takım. Fiziksel olarak güçlerini engellememiz gerekiyor. E, bence e, bizim için zorlu bir maç.
Evet.
Göztepe her ne kadar istediği gibi başlamamış olsa da e, ligin kaliteli takımlarından bir tanesi, kaliteli oyunculara sahipler. E, ama bizim oradan kurtuluş günümüzde üç puan alacak e, Kalitemiz, yeteneğimiz, isteğimiz ve aile bilincimiz mevcut.
Evet, evet. Evet.
Ben bunu aynı şekilde tribünüyle, e, takımıyla, yönetimiyle, teknik heyetiyle bir aile şeklinde çıkıp oraya üç puanı alacağımıza inanıyorum ve e, güveniyorum.
Evet. Adınç var. Defanslarında gerçekten e, güçlü fizikli bir oyuncu.
Evet.
Onun kırmızı kart görmüş olması, o oynamayacak bize karşı.
Evet.
E, sakat oyuncuları var. Bilmiyorum kaç tanesi iyileşir. Tabii uzun bir ara verildi. Orada bir dönüşler olacaktır. E, dediğim gibi e, Bandırma Spor'umuzun Göztepe karşısında e, ben de galip geleceğini, en kötü oradan puanla döneceğimizi düşünüyorum. Evet, Bandırma Spor Cin Çukuru tesislerindeydik. Yine Bordo T V stüdyolarında, burası Cin Çukuru programındaydık. Dördüncü programımızın artık sonuna geldik. Gerçekten önümüzdeki hafta milli maç arası var. Ligde maç oynanmayacak. Bandırma Spor'umuz büyük ihtimal hazırlık maçıyla haftayı tamamlayabilir. Sonrasında da on yedi Eylül günü, haftaya pazar günü Göztepe deplasmanındayız. Gerçekten zor bir deplasman, taraftar desteğine ihtiyaç duyulan bir deplasman. <clears throat> Başkanımız Sayın Onur Göçmez, yönetim kurulumuzun açıklamaları e, Bandırma'dan çok sayıda taraftar götürüleceği yönünde. Organizasyonlar hafta boyunca zaten olacak. Büyük Bandırma Spor taraftarını Göztepe deplasmanına bekliyoruz. Artık programımızı kapatıyoruz. Selçuk'cum teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Herkese selam ve saygılarımızı iletiyorum.